Ankara'da bugün memur sendikaları yaptıkları pijamalı eylemle maaşlarına zam istedi. Devlet Memurları Konfederasyonu üyesi bir grup meclis kapısında toplandı. Konfederasyon temsilcileri takım elbiseleriyle başladıkları eylemi pijamalarıyla bitirdi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önüne de bir gidelim. Pijamalı eylem yaptı. Memurlar seslerini duyurmaya çalışıyor. Üzerimizde bir ceketimiz var. Onu da alın, bitsin bu diyor memurlar.
Devlet Memurları Konfederasyonu'nda bir tepkisi var. Memurlar diyor ki ya bu öyle olmuyor, biz böyle geçinemiyoruz. Nereden nereye geldik diyorlar.
Devlet Memurları Konfederasyonu meclis önünde açıklama yaptı. Memurun yaşadığı ekonomik sıkıntıyı ise teatral bir oyunla canlandırarak yetkililere seslendiler.
Devlet Memurları Konfederasyonu çalışanı ve emeklisinin geçim sıkıntısını artan enflasyon karşısında eriyen maaşları gündeme taşımaya devam ediyor.
Türkiye İstatistik Kurumu'nun enflasyon oranları gerçeği yansıtmıyor. Gerçek boş cüzdanda, kararan ocakta, eksilen sofrada dedi. Burada bir mizansen de yapan memurlar postacı kılığıyla gelen icra tebliğine kıyafetlerini çıkararak pijamalarıyla tepki gösterdi.
Ankara'da eylem yaptı memurlar.
Artık bıçak kemiğe dayanmıştır. Memur artık faturasını ödeyemiyor. Ev kirasına yetişemiyor, sofrasına et koyamıyor.
Ya memurların eylemi vardı. Memurlar daha canımızı alın da kurtulalım diyor artık.
Canımızı mı alacaksınız ya? Bir canımız var yani. Bir ceketim var, bir canım var sayın memurum.
Arkadaşlar.
Emekli olmaya korkuyorum. Emekli olsan Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanı öldürecek bizi. Diyor ki 55 yaşında ölüm var diyor. Ben şu anda emekli olduğum zaman ölmem gerekiyor arkadaşlar.
Kamu çalışanlarımız yoksulluğun değil, refahın tarafında olmalıdır. Bu nedenle açıkça söylüyoruz. Memura ek zam şarttır. Bıçak kemiğe dayanmıştır. Memur bugün yoksulluk sınırının altında yaşam mücadelesi vermektedir. Peki arkadaşlar, bu yaşanan sahneyi sorduk memurlara. Sizlere icra geldi mi dedik. %14'ü evet ben icralık oldum.
Meclise çağrı, emeğe saygı.